Bir Eylül daha son demine geldi. Gitme diyorum. Koşuyorum peşinden. Çünkü daha yazacak şiirlerim var benim güz kokulu. Bırak ağlasın bulutlar biteviye. Rüzgar istediği kadar fırtınalar koparsın. Sen yine de dökme bütün yapraklarını. Gitme. Biraz daha kal lütfen, çünkü daha yazacak şiirlerim var benim sana dair. Kırlangıçlar göçe henüz başladı. Senin acelen niye ki? Menekşeler, kasımpatılar da solmadı. Önce gökyüzü kızıllığından arınsın bir. Dağların sisi kalksın yavaştan. Güz kokusu sinsin kalemime. Şiir yazacağım çünkü beşinci mevsime. Gün ikindi vakti olduğunda. Bu akşam sizlere kıymetli şair Güner Hacısalihoğlu Kurt'un Eylül Giderken adlı şiiriyle, ki bu akşamki şair konuk köşemizin sahibi Güner Hacısalihoğlu Kurt, onun şiirleriyle süsleyeceğiz programımızı. Öncesinde bir Güner Hacısalihoğlu Kurt e, şiiri seslendireceğim size. Tabii önce bir şiir var. Kışın yağmayan kar bahara düştü. Nar-ı hicran değdi gönül bahçeme. Sineye çektiğim söz hara düştü. Aşkı hüsran değdi gönül bahçeme. Çiçek dermeyeceğim artık baharlara. Yoluna serpmek için yıldız toplamayacağım. Şavkı vurmasın diye geceye güneşi kederle örteceğim. Sessizliği dikeceğim denizin orta yerine. Fırtınalara inat. Poyraza kaptırdığım tüm umutlarımı dar ağacına asacağım. Yağmur yağmasın diye bulutlara perde çekeceğim gözlerimden.
Efendim, bugün yine sendeyim. Karadeniz, bu sefer yağmurla geldim, sırılsıklamım. Güneş çevirdi yüzünü, dönmüyor bir türlü, yıldızlar da yok ortada. Biraz ışığa ihtiyacım var oysa. Sen bari puslarını dökseydin, dalgaların ışık saçardı gökyüzüne. Bir ayrılık şarkısı çalıyor şimdi, dinliyorum yüreğimle birlikte. Ağla diyor şarkı, ağla. İstenmeyen vedalara, yarım kalmış sevdalara. Daha şiir yazacaktım oysa, mor çiçekli dağlara. Demiş Güner Hacısalihoğlu Kurt.